Evet, Hayri'nin karanlık yüzü. Şimdi Hayri'nin Nalan'a söylediği anlamlı bir söz vardı. O da şuydu. Yaşamın bir anlamı varmış sen gülünce demişti Hayri Nalan'a, ama bu bir an için söylediği bir cümle olarak kaldı. Ve Nalan'a söylediği ne varsa sözler, cümleler hepsi yalan oldu gitti. Hatta Hayri Sedat'tan da beteri çıktı desek yeridir. Yani Nalan'a öylesine bir ihanet etti ki ilk ihanetini Nalan'a Hayri'nin kendisi Hülya ile yaptı. Nalan da ilk etapta anlaması gerekiyordu Hayri'nin karanlık bir yüzünün olduğunu ama buna engel olan kişi de Hülya'nın kendisi oldu. Çünkü Nalan'ı bir şekilde kendini sevdirdi, başardı bunu. Çünkü Nalan'a bir şekilde kendini sevdirmesinin altındaki sebep masum bir yönü vardı. Ve Nalan Hayri'yi bundan dolayı da, yani Hülya'nın samimi ve gerçekçi yaklaşımından dolayı affetti. İşte Nalan için Allah rahmet eylesin diyeceğimiz ilk durum buydu. Kendisi farkında değildi tabii bunun. Aynı şeyi Laz kızında da yapmaya çalıştı Hayri ama yani Laz kızında Hayri'nin e, anlamadığı bir şey varsa başına bir bela aldı. Yani Laz kızı manyak çıktı. Hayri'yi açık açık tehdit ediyor çünkü şey Laz kızı. E, yani diyor beni terk edersen veya benim canımı yakarsan ben de senin canını yakarım demişti hatta Laz kızının kendisi. Tabi Hayri de bunu umursamadan hani Nalan'a gidip de Hülya ile Nalan'da olduğu gibi Nalan'a gidip de şunu söylüyor. Ben senden ayrılmak istiyorum çünkü ben Laz kızına aşık oldum diyor. Şimdi bunu da umursamadan yaptığı da buradan belli. Yani her şey normal, sanki sıradanmış gibi hareket edecek ama Hayri için bu şekilde karanlık bir yüzü çok rahatlıkla bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Hem de yani göstermiş olduğu böylesi bir tavır, umursamazlık, yani anlaşılan şu ki hiçbir şekilde Nalan'ı sevmemiş. Anlık bir sevgiymiş. Onu gördük. Şimdi biz de hani şunu söylüyoruz. O, ocağın yansın Hayri, evin yıkılsın Hayri demekten de kendimizi alamıyoruz. Şimdi dediğim gibi Hayri'nin böylesi bir iki yüzlü ve karanlık bir yüzünü ayrıca keşfetmiş olduk. Zaten onun yüzünden yani Sedat'ın Nalan'a yaptığından daha beterini yaptı Hayri ve Nalan'ın psikolojisi ciddi anlamda etkilenecek. Yani bunu zaten sezon finali şey, final sahnesinde, final bölümünde açık bir şekilde göreceğiz. Bugün işlediğimiz konu bu. Hayri'nin karanlık yüzü. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.